Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün size Armsan'ın R S X üç pompalı modelini inceleyeceğim. Kutusuyla başlıyoruz genelde ama bu kutuda açıkçası çok da anlatılacak bir şey yok. Karton kutu. Yani herhangi bir yerinde ARMSAN gibi bir ibare de yok. Sadece şurada bir ARMSAN R S X üç yazıyor. Onun haricinde böyle çok basit bir kutusu var. Şöyle kutusunu açalım. Kutusundan şöyle askı kayışı çıkıyor. Artı alev gizleyen ve şok aparatı çıkıyor. Şöyle bir de kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Evet, kutunun içi bu kadar. Başka bir herhangi bir şey yok. Şöyle şunu şuraya koyalım. İlerleyen dakikalarda alev gizleyeni takarız. Şöyle muhteşem kutusuyla yırtıldı. Kutuyla alakalı şimdi ARMSAN aşağı yukarı şu anda iki Ocak tarihinde çekiyoruz bu videoyu. Daha tam fiyatı belli değil ama yirmi bin lira üzerinde bir fiyat olacak. Hani yirmi bin lira üzerinde bir tüfeğin de en azından kutusunun plastik kutu olmasını beklerdim açıkçası. Ama tabii bu tüfeğin kalitesi tartışılmaz. Yani o konuda rahatım. Hani sadece kutu almak isterseniz ekstradan kutu da satın alabilirsiniz, plastik kutu. Şimdi tüfeğimizin dipçiyle başlayalım. Dipçik taban lastiğimiz sert. Yani bu çok yumuşak diyemem ama bu dipçikte bundan daha önce R S A üç modelini anlatmıştım. Bu dipçik de aynı özelliğe sahip. Onu da hemen anlatacağım. Dipçiğimizin plastik malzemeden üretiliyor. Yanak ayarı hemen burada. Bunu isterseniz boynunuzun uzunluğuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Böyle aşağıda indirebiliyorsunuz. Artı şöyle iki kademe uzuyor bu şekilde. Ama tam en sondaki kademe zaten standart. Genelde herkesin kullandığı bir kademe. Dipçik tüpü de alüminyum malzemeden üretilmiş. Yani dipçik kesinlikle şu şekilde oynamıyor. Çok sağlam bir dipçik. Şimdi dipçiğin şöyle bir özelliği var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yay var içinde. Yani bu süspansiyon diye söylüyoruz. Yani atış yaptığınız esnada dipçik taban lastiği sert dahi olsa siz rahat bir şekilde atış yapıyorsunuz. Yani bu sizi çok tüfekle atış yaptığınızda çok fazla sizi sarsmıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yani bu genelde yivli tüfeklerde olan bir özellik. Dipçikle gövdenin arasında bir de hemen el kundağının altında omuz askısı aparatı var. İsterseniz omuz askısını buraya takabiliyorsunuz. Gövdesi yine sertleştirilmiş alüminyum malzemeden üretilmiş. Bütün tüfeklerde olduğu gibi. Kabze kısmına geldiğimizde kabzesi ortopedik, yani rahat bir şekilde kavrayıp atış yapabiliyorsunuz. Tetiği alüminyum malzemeden üretilmiş ama tetik muhafazası plastik malzemeden üretilmiş. Tüfeğin emniyeti de çok güzel yere konumlandırılmış. Hemen tetik tertibatının üstünde. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz emniyetini. Tüfeğin üst tarafında yirmi iki milim Picatinny ray var.
Nişan hattında ise arpacığı floresan arpacık, yine ayarlanabilir gezimiz mevcut. El kundağının altında ve el kundağının hemen biraz ilerisinde yine üç tane sağında solunda altında yirmi iki milim Picatinny ray var. Buraya isterseniz çatal ayak, fener, lazer takabiliyorsunuz. Bu da ekstradan yapılmış güzel bir özellik. Namlusuna geldiğimizde namlunun üst tarafında soğutmaya ve korumaya yarayan bir parçamız var. altmış bir santim uzunluğunda yetmiş altı milim yatağa sahip, dört bin yüz kırk delme çelikten üretiliyor. on iki kalibre. Şöyle bir alev gizleyene takalım hemen. Ucunda bu arada beş numara şok var. Bu şokla yine tek kurşun atabilirsiniz. Şöyle şok anahtarı da universal geliyor. Yani bununla on iki kalibre, yirmi sekiz kalibre, otuz altı kalibre hepsini kullanabilirsiniz. Hani bir şok anahtarıyla bütün kalibreleri kullanabilirsiniz. Yalnız bu şok anahtarını kullanmadan önce şöyle bir deneyeyim ben yine emin olmak için. Evet. Magazin kapağına takılıyor. Bu magazin kapağını söküp şoku o şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu arada şunu da göstereyim. Hazır bunu çıkarmışken bunun içine takoz var. Bu takozu çıkarmak için çok basit. Altında hemen buraya basıyorsunuz. Şu şekilde bıraktığınızda bu şekilde takozu çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz takozu da bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şok da zaten belli bir yere kadar geldiğinde artık elinizle çevirebilirsiniz. Evet. Alev gizleyeni de bu kadar rahat bir şekilde takıp kullanabiliyorsunuz. Alev gizleyenli bence daha şık duruyor, daha güzel duruyor. Alev gizleyeni takıp tek kurşun atabilirsiniz ama saçma atacaksanız eğer şoklu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, armsan R S X üç modelimizin şimdi en güzel yanı dokuz artı bir özelliğe sahip olması. Yani dokuz tane fişek artı bir tane de namluya toplam on tane fişek kapasitesine sahip. Şimdi bu modelimiz pompalı modeli. Bu şekilde kurup elle besleyip atış yapabiliyorsunuz. Elle besleme olduğu için kauçuk fişekleri de atabilirsiniz. Yani bu otomatik tüfeklerdeki gibi tutukluk yapmaz. Şimdi şöyle bir şey daha var. Şu tetiğin hemen altında bir pin var. Bu ne işe yarıyor? Şöyle diyelim ki kurduk. Namluda şu anda fişek var. Bunu boşaltmak istiyoruz. Bu tetiğin altındaki hemen pime bu şekilde basıp bu şekilde namlunun içindeki fişeği boşaltabiliyoruz. Evet, armsan R S X üç modelimiz bu şekilde. Bu tüfeği gönül rahatlığıyla evinizde, kampta kendinizi ve çevrenizi korumak için bulundurabilirsiniz. armsan zaten İstanbul Ümraniye'de fabrikası bulunan bir marka. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar için şöyle bir avantaj var veya İstanbul çevresinde. Tüfeğiniz herhangi bir arıza oldu, götürüyorsunuz. İşte siz bir çay içene kadar veya işte orada bir işiniz varsa bir saatte, bir buçuk saatte artık neyse sorunu neyse tabii ona da bağlı. Yani büyük bir sorunu varsa bırakmanız gerekebilir. Ama basit bir şeyse orada hemen siz beklerken tüfeğiniz tamir ediliyor, size veriliyor. Öyle bir avantajı da var armsan markanın. Son olarak boyutlarına gelelim. Dipçik açık haldeyken toplam uzunluğu yüz on dört santim artı ağırlığı da üç kilo sekiz yüz elli gram ağırlığında. dokuz artı bir olduğu için tabii biraz ağır bir tüfek. Yani bu bir de on tane daha fişek girdiği zaman aşağı yukarı dört kilonun üstüne çıkacak. Atış Yapmak için pompalı tüfeklerle çok açıkçası biraz ağır bir tüfek. O yüzden atış yaparken biraz zorlanabilirsiniz devamlı atış yaptığınızda ama dediğim gibi alan savunması için alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet, armsan R S X üç modeliyle anlatacaklarım bu kadar. Daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza bekleriz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz veya WhatsApp'tan yazıp veya mağazamızda arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.